Bir baba evlatlarından bazılarına mirasını haram etse, o miras çocuklara öldükten sonra haram mı olur, helal mi olur?
Evet. Bir baba çocuklarına, çocuklardan bir kısmına veya mirasını haram etse, öldükten sonra helal midir, haram midir? Evet, helaldir. Çünkü mirasın taksimatını Allah yapmıştır. Bu hakkı babaya vermemiş, anaya vermemiş, miras sahibine bu hakkı vermemiştir. Taksimatı Allah yapmıştır. Buna beraber ne buyurdu sonra? Bu Allah'ın koyduğu çizgilerdir. Bunlar Allah'ın çizgileridir. Allah'ın emirleridir. Allah'ın çizgisini aşmayın, emrini çiğnemeyin. Evet. Bize düşen, varislere de düşen, evet, babanın değil, Allah'ın emrini uygulamaktır. Mülk Allah'ındır. Taksimatı o yapar, bu hakkı babaya, anaya, miras sahibine vermemiştir. Ama önceden bir başkasına herhangi bir mirasından bir pay verebilir. Bir şeyler ikram edebilir. Bununla beraber, evet, Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Mirası taksim ederken orada ihtiyaç sahipleri olursa, varsa, evet, onlara da ikram edin. Mirastan, evet, onları da nasiplendirin. Onları da sevindirin. Bu başka bir şey. Yoksa çocuklarıma ya da çocuklardan herhangi birine, evet, onu mirastan mahrum ediyorum diye bir hüküm veremez. Hüküm vermiş olsa bile bu yanlış bir hükümdür. Geçersiz bir hükümdür. Allah'ın hükmüne göre mirasın pay edilmesi gerekir. Evet.